Selamun aleyküm dayı, nasılsın?
Sağ olasın. Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah dayı. İsim?
Ben Kapıcı.
Yaş kaç dayı? Yaşın kaç?
Yaşım 80.
80, ay maşallah. Ne anladın hayattan? Nasıl geçti 80 sene?
<laughs> Orasını hiç sormadım. Hiç anlayamadım.
Niye?
Nasıl geldiniz? Bu günler nasıl geçti? Bu ömrüm nasıl gitti? Hiç anlayamadım. Böyle bir kuş gibi uçtu gitti.
Çok çabuk geçti.
Çok çabuk gitti. Hiç farkında olamadım. Bu gençliğimin nasıl geçtiğine çok üzülüyorum. Nasıl geçtiğini hiç anlayamadım. Bu yalan şu dünya böyle aldattı gitti bizi.
Ne önerirsin gençlere? Ne yapsınlar? Nasıl yaşasınlar?
Vallahi gençlere ne önerim olsun? Evvela sağlık, sıhhatlarına baksınlar. Sıhhatleri iyi olsun.
Evet.
Hareket etsinler. Bu hantallık iyi bir şey değil. Bu yatmak iyi bir şey değil. İnsana hastalığı getiren bu hastalık. Robot gibi oluyor insan.
Çalışsınlar değil mi?
Çalışsınlar, sağlıklı olsunlar. Eğer sağlıklı olmayı isterseler çalışmak gerek.
Evet.
He.
Başka nasıl geçti? Bu köyde mi zaman geçti?
Evet, evet.
Ömrüm bu köyde geçti.
Bu köyde zamanım geçti. Gurbet hayatım hiç yok.
Yok mu?
Küçük yaştayken, genç yaşta babam annem kaybettim. Hep kahri bana bindi. Bir tarafa gidemedim. Mecbur burada kaldım. Böyle yıllarım burada geçti.
Yıllarım burada geçmiş.
Evet.
Ha böyle boydan alayım seni biraz.
Al.
Coğrafya biraz zorlamış seni. Peki dayı, yapmak isteyip de yapamadığın ne vardı dünyada?
Çok şey. <laughs> Çok şey var ama yapamadım.
En çok.
Yapamadım. Eş işte yapamadım.
Gençliğinde çok sevdalık yaptın mı?
Sevdalık mı?
He.
Sevdalık hiç yapamadım.
Yapamadın mı?
Çünkü genç yaşta daha okula geziyerken annemi babamı kaybettim. Ev kahri bindi. Erkenden tezden başımı bağladılar, evlendirdiler. Ne sevdalığı anladım, ne de doğru bir gençliğimi anladım. İşte, tezden ev kahri.
Yetim beydin, garip beydin de.
Öyle garip büyüdüm ya.
Evet.
Mağdur, evet. İşte böyle geçti ömrümüz.
Maşallah sağlığın sıhhatin yerinde, iyisin.
Elhamdülillah, Allah'a şükür. Şimdi ne şeyden bir şey çıkmaz. Sağlığım iyiydi. Allah'ın birliğine şükür şimdiye kadar. Yani bu 80 yaşındayım. Ha, bu bir senedir biraz sağlığım bozulduysa da bu kadar da olacak artık yaşlılık nedeni.
80 yaşına göre maşallahım var, maşallahım var.
Evet, evet.
Nedir sağlık problemleri nedir?
Vallahi bu kışın, bu önümüzdeki kışta aşağı gittim Bursa'ya, oğullarımın yanına. Orada biraz rahatsızlaştım, grip oldum. Doktora götürdüler. Doktor da bana Evvela sigara içiyordum zaten şimdi. Sigara içmeyeceksin dedi doktor. Ondan sonra dedi ki kalp damarlarında tıkanıklık var dedi senin dedi. Kalp damarlarında.
Hava değişimi yaramadı sana.
He. He. Havayı alamadım orada <laughs> mesela beni.
Hava değişimi yaramadı sana.
He, yaramadı işte dedim ki ancı olacaksın dediler. Ancı da olmadım. Dedim ki ben memlekete gidemiyorum burada orada. Su içtim koktu, çay içtim acı. Ne bileyim öylesi bir kelam uyamadım. Buraya geldim şimdi Allah'a şükür iyiyim.
Ha bak 80 sene bu suyu iç.
He. Şimdi oradaki halime göre şimdi çok iyiyim.
Evet.
He, gidecektim gene bir daha dedim çocuklarıma ki gelemiyorum. İyiyim Allah'a şükür, sağlığımdan memnunum. Şimdi öyle oldu.
Evet. Demek ki 80 sene bu suyu iç, bu havayı kokla, bu buradan ye iç.
Ya tabii.
Birden hava değişimi yaramadı sana.
Evet. Ya.
Sigarayı bıraktın mı?
Bir hafta sigarayı abi Ramazan'da hiç içmemişim.
Yeni mi bıraktın?
Yeni bir hafta.
80 sene kaç sene içtin?
80 sene içtim.
40.
Kurt da daha fazla 60 sene içtim.
Oo.
Çünkü benim kimsem yoktu. Ev reisi de ben idim.
60'tan çok ne 60'ı?
Ev reisi ben idim. Kimse öyle diyen böyle diyen.
70 sene de değil yavrum.
Genç yaşta başladım bu güne kadar içtim.
Değil mi?
Ne?
Selamun aleyküm nene.
Aleykümselam oğlum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah.
Çok.
Yaşın kaçtı nene?
Yaşım 76.
76. Allah sağlık versin, uzun ömür versin.
Evet. Sağ ol.
Ne?
Nenem sağlıklı değil yavrum.
Ne rahatsızlığın var nene?
Benim dizlerimden zorum var. Egildi bacaklarım. Bir, kolum sakat. İki, tekineklere geze geze bu ellerim tutmuyor bir şey uç.
Ama sağlığına yine de şükrediyorsun değil mi?
Sağlığı iyi değil.
Tabii tabii tabii.
5 defa heyete götürdüm bunu.
5'te.
5 defa.
He.
Alamadı sağlık raporu alamadım. Bacakları yok. Kolu yok. Efendim sana söyleyeyim.
Nefes darlığı var.
Nefes darlığı var. Hal böyleyken raporu alamadım. Daha vazgeçtim işte. Böylece ben bakıyorum. Her şeye ben yardımcı oluyorum.
Niye vermediler rapor?
Vermediler işte ne bileyim. Adamımız yok.
Adam mı lazım o işe?
Adam lazım. Adamın olacak ki iş yapasın da kimse, fakirin yüzüne kimse bakmıyor. Adamın bir yerde adamın yoksa iş yapamıyorsun. Öyle ya.
He.
Bankada adamın varsa orada payında var.
Evet.
Yoksa yok.
İşte böyle.
Sen nerelisin yavrum?
Ben Trabzonluyum.
Trabzonlu.
Evet.
İyi ki böyle buralara.
<laughs>
Oluyor. Boş zamanlarımda böyle geziyorum.
Gezi babalar röportaj yapıyor.
Yok, bu gelecek kuşaklar için bunları çekiyorum. Ben izleyeceğim diye. De ibretlik dersler çıksın diye.
Evet, evet.
Gençlere ne tavsiyeniz var?
Gençlere ne tavsiyem olsun bilem. Gençler, şimdiki gençler okumak lazım, okumaları. Okumasını tavsiye ederim.
Tamam.
Okumasını tavsiye ederim.
Bir şey bir tek okumana hiç bitmiyor.
Ben okumadım.
Bak yavrum.
Ben okumadım, böyle kaldım, cahil kaldım. Tahsil iyi bir şey.
Evet.
Bilgi iyi bir şey.
Okumak sadece okumak değil. Bak. Allah'tan korkacak, kuldan utanacak, halaldan haramdan kaçacak. Kul hakkından ki hiç abeda hiç el atmayacak kul hakkına. Anladın?
Evet.
Gençlere bunu öğreteceksiniz. Gençlere bunu tarif edeceksiniz. Okuma elbet okuyacak, elbet memur olacak, elbet efendime söyleyeyim tahsilli olacak. Her şeyi kötüyü anlayacak, geri ilerisine bakacak, geriye asılmayacak.
İmanı kuvvetli olacak.
İmanı kuvvetli olacak, yalan söylemeyecek. Yalan söyleyen yerde iman olmaz.
Mayasını iyi tutturacaklar.
Evet, aynen öyle.
Ana baba sütlü iyi mayalarsa.
Ana babasının sözünü dinleyecek, ana babaya efendime itaat edecek. Büyüklere itaat, tabi ana babaya da değil. Mesela ondan büyüklerine itaat edecek.
Evet. Büyük sözü dinleyecek.
Küçükleri sevecek.
Evet.
Anladın?